Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni BeamNG videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok sevilen bir roleplay serimizde karşınızda beyler. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Gününüz nasıl geçti? Efsane bir video hazırladım sizlere. Çünkü çok güzel bir araba serisi yapıyoruz. Başlıktan ve kapaktan gördünüz tabii siz, Volkswagen'leri çekeceğiz bugün ama bugün taze taze yeni Volkswagen'lerimiz var. Onları da ufaktan bir göstereceğim sizlere. Burası bizim mekanımız beyler. Ha, buraya geldik. Buraya böyle ufaktan limon bilmem ne bir şey. Bir şeyler yazıyor da burada İngilizce olmayınca olmuyor. Neyse Kars falan da yazdığına göre arabayla ilgilidir büyük ihtimal. Neyse buraya geldik. Burada çayımızı çorbamızı içtik. Bizim evde burası zaten ama bize bir aradılar hemen, dediler ki abi dediler hemen arabayı al gel dediler. Çekicimiz var dedi. Bir servise araba bırakacağız dedi. Biz de ayıpsın abi geliriz ya dedim hemen. Ne yaptık? Man kamyon. Bir önceki sefer Kamaz'la yapmıştık. Çok zorlanmamıştık. Güzeldi o da. Allah var ama ya man kamyonun bizim kanalda yeri bir farklı be. Muharrem Cimri ne zamandır istiyordu. Bugün Muharrem'e özel man kamyonu koyayım dedim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Gününüz nasıl geçiyor? İnşallah iyisiniz diliyorum. Zeka'nın roleplay'ini yapıyoruz biz beyler. Bu has kadromuzda Zeka'nın farz edin ki galerici. Normalde de galeri iş yapıyorlar. Araba alsat falan yapıyorlar. Böyle çiftçiler kendileri. Onun roleplay diyebilirim. Bu ona özel bir roleplay gibi düşünebilirsiniz. Neyse şöyle ufaktan başlayalım. Peki. Nasıl biz has kadro oluruz diye çok soru geliyor. Beyler şimdi her gün geleceksiniz kanala ve her atılan videoya mesela bir ilk kural, mesela Zeka'nın yaptığı şeyi söyleyeyim size. İlk kaçıncı like attığını söyler. Tamam mı? Kaçıncı like attığını yazar. Ben onu görürüm. Hemen derim ki aha Zekan gelmiş. Adam adam derim. Sonra kaçıncı like attıktan sonra bir selam verir, bir şey yapar artık o neresi. Sonra video izler ve videodan kısa kısa kesitler var mesela. Onları ufaktan böyle bir böyle tadımlık tadımlık yazar. Der ki bak bu dakikada şu oldu, bu oldu, şu oldu falan filan diye yazar. Onları da gördükçe derim ki bu adam tamam has kadro üyesi olmayı hak etmiş. Lan Zeka bağlayamadım lan resmen diyecektim, bağladım. Heh. Şöyle devam edelim. Yani kanala yeni gelenler, sizler de böyle videolarda isimleriniz geçmesini istiyorsanız zamanla, hemen değil onu da söyleyeyim. Bayağı uzun bir zaman alıyor bu iş. Yani bayağı bir uzun süre kanalda aktif olmanız lazım. Sürekli videolar gelmeniz lazım. Kaçıncı like attıysanız onu yorum olarak yazmanız lazım. Bir de hangi arabayı istiyorsanız onu da yazın. Zamanla oluyor. Şimdi hemen veremiyorum. Zamanla diyorum. Artık şöyle yapacağım. Hani araba verme işi yapıyorduk biz zamanda eskiden. Artık araba vermeyi bir farklı boyuta taşıyacağım. Araba nedense takıldı. Eyvah. Harbi takıldı lan. Kaldır arabayı. Kaldır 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 kaldır. Anam, videodan önce ben burayı yapmamışım. Unuttum lan. Bayırı çıkamadı. Dur hemen şurada çaktır bana. Ha. Biraz düzelteyim şu yolu be. Yolu düzelttik ama burayı... Ay. Keşke düzeltmeseydik. Daha beter ettik lan. 2 dakika dur, dur, dur. Çaktırmayın beyler. Aramızda sır sır kimse çaktırmayın, tamam mı? Hadi bakayım.
Muharrem araba çekmiyor Muharrem. Ulan ne zamandır çekmiyoruz dedik. Çekek dedik. Pati ettik. Pati çeke çeke gidiyoruz. Muharrem bizde böyle. Allah. Burak Efe. Ay Burak ne yapıyorsun lan Ferrari'ci? Bak arabanı koydum ha. Güncellendi koydum hemen. Şimdi biz şuradan şöyle çaktırmadan devam edelim. Gidelim Volkswagen'leri emanetten alalım. Servise götürüp bırakalım. Harçlığımızı alalım, yolumuza devam edelim. Takmayız değil mi lan? Oğlum bir dakika, Dorse'yi bıraktık mı biz? Anam Dorse yok. Lan Dorse nereye gitti? Lan Dorse. <laughs> Dorse'yi orada bırakmışız ya. Ben diyorum ne kadar rahat gidiyorum. Vay arkadaş, videoda yaptığımız hataya bak, roleplay dedik gene yapamadık. Aga be. Çok üzücü. Lan sen beni niye yarı yolda bırakırsın Dorse? Biz seninle anca beraber kanca beraber demedik mi? Ha? Neden böyle şeyler yapıyorsun? Bir de oraya da koyamadık. Vay arkadaş, roleplay'e geldik. Neler çektik. Vay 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 vay. Gel şimdi yüklen. Gel lan. Hadi yüklen. Nereye takıldı kim bilir ya. Ha? Oy Toros. Aha Toros'a güncelleme geldi bu arada. Toros da artık taksi. <laughs> Toros taksi. Herkese devam. Aynadan aha gözüküyor aynadan bak. Aynada görüyoruz şöyle Dorse yavaşlanıyor. Burada geniş alacağız. Burası benzin istasyonu yanından da geçmek demeyiz yani. Benzin almak için değil ama şöyle inşallah Dorse'yi takmayız. Takmadık. Vallahi takmadık. Şöyle yolu rahat rahat gitmek için açıkçası bu. Çünkü bu arkamızdaki ramörk her yere sığmıyor. Dorse bayağı büyük. Aşırı büyük. Ulan arabayı ne zaman gaza bassak araba şey yapıyor. Biraz da ses verelim ya. Bu arabanın sesi yok. Muharrem senin bu arabanın sesi iyice gitti ha. Ne yaptım lan buna? Bir nane limon içir la. Arabanın sesi... Ulan bu sefer de çoğaldı. Neyse çok olsun be. Hadi öyle olsun. Vallahi işan takmayız burada. Arabalar gazlıyor. Ben şuradan şöyle döneyim yavaşla. Eyvah. Heh, iyi. İyi kurtardık. Zorlandık ama kurtardık. Ya burada durulmaz. Yürü Burak yürü. Aa, Akın'ın arabası var orada. Linea mesela Burak. Bunlar has kadro. Toros'u daha kimseye vermedim. Zamanlı olur. Ama artık şöyle yapacağım. Bir arabaya herkese yani bir kişiye vermemeyi istiyorum. Şöyle bir düşüncem var, artık ezberleyemiyoruz ya. Böyle gündelik böyle çok yorum atan veya desteğini atanlar böyle belli eder ya kendini. Onları videolarda isimlerini söylemeye çalışacağım. Yani bir araba mesela Efe Bora'ya diyoruz. Bora'ya Efe verdik. Efe'nin gelmediği için değil, Efe'nin telefonu çalındığı için. Mesela diyorum ya uzun süre gelmedi. Arabayı vermiyorum. Mesela Efe'ye ama başka arabalarla da hitap edebileceğim. Anladın mı? Öyle yapacağım. Bakalım neler olacak. Yavaştan gidelim biz. Ha, şöyle. Durma dayı orada durma. Bak döneceğiz. Toros yol ver dayıcım. Toros bir yol ver bana. Toros bak geliyorum, görüyorsun. Beni bekliyorsun. O ne yapıyor lan orada? Manyağa bak, gidip duvara çarpmış kalmış. Range Rover ne yapıyorsun orada? Bozulmuş ya, garip garibim. <laughs> Vallahi bozulmuş oraya gidip. Arabalarımız burada bak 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 bak, taze taze çıtır çıtır taze modlarımız gelmiştir efendim. Hanımların dikkatine. Taze modlar gelmiştir. Şöyle yoldan çıkalım da.
Üf, Range Rover'ın sesi çok kötü geliyor. Onu silsek mi ya? Dur. Sanki sanayideyiz abi. Şu çıkan sese bak ya. Neyse, arabalara bak burada. Volkswagen T-Roc mu ne o var kankam. Güzel bu T-Cross pardon o var. Golf 8R var. Passat'ın yeni kasası var. Passat'ın eski kasası var. Bu mesela Kaan'ın arabası. Golf kimin de hatırlamıyorum. Burada bir de kedimiz var. Ticari severiz. Sen ne yapıyorsun lan burada? Zibidi. Dur ben sen ne yapacağımı iyi biliyorum bak. Bağırırsan burada böyle sesini keserler senin. Yavaş lan yavaş. Oha oha Burak nasıl gazlıyor. Yavaş git lan yavaş. Kaçta gidiyorsun lan? <laughs> Neyse şimdi biz şuna binelim. Şunu bir indirelim aşağı. Şimdi önce Y. Y nereye indiriyormuş ha? Şuna T. Önce üst katı bindirelim. Şimdi üst kata hangi arabaları bindirelim? Ben diyorum ki yüksek iki arabayı üst kata bindirelim. Tamam mı? Yani T-Cross ve kediyi üste bindirelim. Kalanları alta bindirelim. Nasıl fikir? Hatta kediyi en öne bindirelim. Kedi lan, kedi geldi. Zaten gördünüz dün müydü önceki gün mü hasar ve süspansiyon testi. Dün değil önceki gün hasar süspansiyon testinde göstermiştim. Arabanın içi olmadığı için dıştan süreceğim beyler, haberiniz olsun. Ama debriyaja basınca tabi <laughs> ufak bir debriyajı sıyırdık. Daha 0 kilometre arabayı ne yaptık? Geçmiş olsun. <laughs> Şanzımanı elimize alacağız gibi. Basma lan kornaya, bırak. Bak yavaş git. Yavaş git, çocuk zıplar önüne. Dikkat et. Yürü bakayım. Aa, şöyle. Vay vay vay. Şurada bırakayım değil mi? Burası iyidir. Tamam, şimdi burada el freni çekiyoruz. Motoru istop ediyoruz. Vitesi 2'ye takıyoruz. Araba orada kalıyor. Biz sonra üstte bir de şunu alalım. Tamam, T-Cross. Bunlar yüksek ya. Yukarıda olsunlar, zıplasınlar böyle. Aslında bunları alta koymak lazım. Lan biz yanlış yaptık ha. Harbi yanlış yaptık onu. Oy oha. Kaliteyi kes. Sen ciddi olamazsın. Sıfır arabayı duvara vurduk. Anam daha 0 kilometre arabayı ne hale getirdik. Şşş, çaktırmayın çaktırmayın. Aramızda tam. Lan istop ediyor araba. Araba bozuk canım, ben bir şey yapmıyorum. Lan ne oluyor hemen? O nasıl bir araba lan? Gaz yemedi lan işte. Ne yaptınız lan? İçinde hiç gaz bırakmadı. Kaldırıma da vurduk. Dur lan, arabayı merak ettim. Bindirmeden önce bir bakayım ne kadar hasar verdik. Ana daha 0 kilometre arabayı ne hale getirdik. Bakayım. Ya bir şey olmamış, Allah'tan bir şey olmamış. Yoksa maaşımızı bırakacaktık buraya. Böyle alayım ben ya. Böyle bindireyim. Yürü bakayım. Araba gaz yemiyor lan. Arabanın yarı gazı bomboş. Buradan gaz almıyor. Böyle yarıya kadar getiriyorsun, ondan sonra gazı. Haydi ciddi olamazsın. Bu kadar da kötü olamazsın. Lan niye gaz yemiyorsun sen? Oha, kilometre çıldırdı.
Şöyle bin bakayım. Ama iğrenç bir arabası. Sevmedim seni. Şöyle kal bakayım burada sen de. Aa, sonra buna bineceğiz. Şunu kaldıracağız. Neyle kalkıyor bu? Dur. T'ye basıyoruz. Ha. Kalk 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 kalk. İyice kalk. Adam adam adam. Bin. Yürü. Şimdi en öne neyi bindirelim? Dur şimdi ön öne. Golf'ü en öne bindirsek. Kaan'ı arkaya bindirsek. Golf'ü en arkaya bindirelim biz. Şu Passat yeni taze motoru. Taze arabayı. Ya mis gibi araba yapmış. Dışta araba. İçine bak. Abi ya böyle olur mu ya? Şöyle. Oy, debriyaja basarak vites değiştiriyorum. Otomatik vitese debriyaja basmazsın sen ya. Uf. Dur yavaş, sakin sakin. Taze arabayı yıpratmayalım. Zaten T-Cross'u iki kere çarptık. İşimizi sona verecekler beyler, geçmiş olsun, artık işsiziz. Anam bunu tamponu vurdu ya. Yürü. Ana bugünkü arabalar biraz sıkıntılı kanka. Allah sıkıntılı. İlk defa bu seride ay kere vurduk. Geçmiş olsun. Ya bir video çekeyim şöyle yeni Passatlar diye. Sadece Passatlardan oluşan. Kanka Passat'ı biliyorsunuz yani. Bilmeyen yoktu. Çok güzel bir araba. Sadece böyle taze Passatları çektik, böyle videosu yapayım mı? Sadece Passatlar olsun videoda. Nasıl fikir? Yeni Passatlar. Gümrükten Passat geçirdik. <laughs> Çok tehlikeli. Ve Kancım'ın arabası. Kancım'ın buradan selamlar. O da has kadroyumuzda. Ama aa bu da otomatikmiş. Lan bu otomatik miydi lan? Bunu hatırlamıyorum ben. Bir gaz bak bak bak. Tam çıkacağız yola. Bak Burak. Bak nasıl gazlıyor. Adam Ferrari be. Gazla, o gazlamayacak da ben mi gazlayacağım? Şöyle. Oha, turbo sesini kes. Ay gene ön tamponu vurduk. Lan bugün bütün arabalar ön tamponu vuracağız mı biz? Yalnız şöyle bir şey var. Şu demir var ya. Hani demir öyledir, hafiften bir kayar yani böyle şeyde de normalde de. Bu oyunda o var. Bu oyunda bu arabaları bu römorke bindirince ufaktan bir kayıyor abi. Ve son olarak Volkswagen Golf 8R. Kanks şuna bak ya. Çok iyi değil mi? Abi direksiyon yapısı falan gerçekten 10 numara ya. D'yi alalım. Bak ekrandaki bak N, R. Tamam bak R'yi aldığımda görüyorsunuz ortadaki göstergede vitesi gösteriyor. Şimdi ben şuradan şöyle çıkayım. Oha, egzoz takmışlar arabaya. Biraz işte ön camı sıkıntılı. Ön camı da söker atarız gerekirse. Biraz fazla bağırıyorsun dayı oğlum. Oha. Egzoz patlattı. Daha sıfır araba egzoz patlattı. Oha, iki kere egzoz patlattı. Oha. Dur lan.
Çok iyi. Fazla iyisin sen. Sen bize gelmezsin aslanım. Lan fabrikadan egzozlu araba. Video başını öyle mi yapsak? Fabrika. Basma lan kornaya. Oğlum basma kornaya. Lan basma. Şimdi hangisi lan? T miydi? Ha. T <laughs> değil Y. Az kaldı üstüne bindiriyorduk. Lan niye kornaya basıyorsun, bomboş yol? Git işte. Lan devam et taksi. Yürü git. Zibidi. Lan git. Camını da kırarım. Senin üstüne de zıplarım. Oha. <laughs> Arabanın camı. Oha, tavanı çökerttik. Pardon. <laughs> Özür dilerim, bilerek oldu. Hadi gidelim. Şimdi. Böyle yavaştan yola çıkalım. Ama ağır oldu be. Ha? Şey biraz şey, yani Man kamyon güncellendi de yeni birkaç tane versiyon daha gelmiş. Eskiden biliyorsunuz çok güçlüydü. Ama şimdi biraz daha güçsüz motor seçenekleri de gelmiş. Ay, arabayı ağaca sürttük. La bu T-Cross'u biz bugün sağ salim götürürsek iyi ha. Vallahi bak şimdi. Basma lan kornaya. Devam et işte. Ya bu Burak başımıza bela bugün var ya. Burak, arabanı keserim bak tekerini. <laughs> Dön lan, dön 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 dön. Dön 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 dön. Şöyle. Tamam şimdi şu ay çok keskin oldu. Biraz daha geri gidelim. Tamam biz. Arabayı biraz sağa doğru yanaştırayım ben yavaştan. Böyle dönemeyiz yoksa. Oh, zıplaya zıplaya. Ağaca geri sürttük. Allah, arabayı çize çize ne hale getirdik lan. Bekleme yapmayın lan, hadi zibiler. Oy, kornayı kes. Abi sen ne diyorsun ya? Yeni kornaya gel. Yeni korna. Vallahi on numara olmuş ya. Burak, ay Muharrem, araba efsane olmuş ha, haberin olsun. Biz buna birkaç video çekeriz bak. Buradan direkt kalkarsak çıkarsak araba takılır, tamam mı? Bizim biraz daha böyle çapraz çıkacağımız bir yer lazım bize. Direkt çıkmayalım. Buradan çıkalım. Çapraz çapraz çıkalım ki araba arkası takılmasın. Allah, çok sallanıyor. Vallahi çok sallanıyor. Eyvah eyvah, inşallah devirmeyiz. Devirmedik değil mi? Yok. Ama ulan dıştan oynayacağım be. İzleyelim arabanın sallanmasını izleyelim. Hopla yürüyen çek gel. Zıpla. Kaldır arabayı iyice. Ha.
Ya da içe geçelim. Durmayın yolda. Ses çok güzel lan korna. Abi artık BeamNG'ye gelen modlar, hep gelen yeni modlar çok güzel geliyor. Üst düzey geliyorlar. Harbiden kaliteli geliyorlar. Bakın neler olacak. Şunları bir servise götürelim de. Daha satılmadan. Ya ruhsatı işletecekler kanka yani, anladınız mı? Bir şeyler sallayın işte yani. Niye götürüyorsun diye tahmin ederim. Sıfır araba. Tamirciye götüreceğiz çünkü arabaların ağzını burnunu kırdık. Bak bu yol şey bozuk. Bu haritada yeni fark ettim ben bunu, bak bak. Bu yol kendinden bozuk ve arabalar nasıl sallanıyor görüyor musunuz mu? Abi çok güzel değil mi ya? Bu haritada güncellendi. Bunda haritanın güncellemesini yazmışlar özellikle. Bu bölgedeki yol aşırı bozuk. Zıplaya zıplaya götürmek istiyorsanız arabaları buradan kesinlikle götürün. Bak bak nasıl zıplıyor arabalar. <laughs> Abim arabaların zıplayışı çok iyi. Lan başka hangi kamera açıları var lan? Şöyle izleyebileceğiz, oynayabileceğimiz. Bu ne be? Bir de şöyle farklı açılarda oynasana araba. Lan bir sürü açı var. Burası biraz daha düz. Buradan gidelim. Burada zıplıyor lan. Ana. Bu yollar bu kadar bozuk muydu lan? T-Cross biraz daha kaysa gidecek. Kediyi arkadan itecek. Biz burada bir şey dikkat etmemiz lazım. Herhangi bir ani frende kedi üstümüze düşer. Kedi deyip geçmeyin. Akrabaları var. Bir sürü. Ay sakin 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 sakin. Ne oluyor oğlum? Biri gazlıyor ama. Nerede gazlıyor? Kim gazlıyor? Bir şeyler oluyor burada. Kim nerede gazlıyor lan burada? Çözemedim. Orada bir gaz sesi var. Galiba araba görünmez olmuş. Hadi gel. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Buradaki yolda ana burada da yol varmış lan. Ben daha en sonki yolu yaptım neyse. O yolda biraz bozdum böyle değişiklik olsun diye. Lan ne kadar garip bir video lan. Videonun en başına gittik. Arabanın römorkü ana ben direksiyonu böyle yapışmışım, hiç direksiyonu göstermedim ya şöyle. Allah yavaş sakin. Şimdi buradan frene basmaya başlayalım. Ani fren yapmamak için. Şimdiden yavaşlasın araba. Yavaşla lan. Şimdi sağımız solumuza bakalım. Dur Peugeot gelsin. Dön bakayım sen. Ha düz mü gideceksin? Tamam. Yavaştan dönelim. Bakın bu toprak yol. Bildiğiniz toprak yollardan değil. Ultra bozuk bir yol yaptım ki sırf arabalar böyle esnesin diye. De araba oraya sığmadı.
Bak bir sağa yatacak bir sola yatacak. Bir sağa yatacak. Of. Ne vuruyorsun lan arkadan? <laughs> Akın. Bak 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 görüyor musun? Arabayı bak bak bak. Oy. Zıplaya yürüye çek. Kaydırma hadi. Ciddi olamazsın, kalma burada lan. Ana o kadar zorlanacağını düşünmemiştim ben senin be. Dur. Gelmeyin dayıoğlu. Gelme lan, görmüyorum işte. Kaldık burada. Bak dibimize giriyor, bak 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 bak. Oğlum bir gelme lan. Allah. Yavaş gitmek demek ki çok bozmuşum canım ağrıyor yolda. Abartmışım biraz. Oy şu yola bak. Lan çok dikkatli sürüyorum lan. En ufak bir hatada ölecek gibi hissediyorum. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Sakin, sakin, sakin ol, sakin. Easy boy, easy boy. <laughs> Allah, ben bu yolda yaptım bak, burası biraz sıkıntılı. Burada altı takılabilir. Takılmadan geçmemiz lazım. Takılırsa kaldık. Az bir şey sürttük ama olsun, geçtik, geçtik, geçtik. Onu da yaptık. Çok sıkıntılı lan yol. Bu kadar niye bozuyorsa. Vurmayın lan. Sen ciddi olamazsın. Burada mı kalacaksın? O kadar yol gelip burada mı kalacaksın? Gerçekten bunu yapacak mısın bana? Gelme oğlum dibime. Görmüyor musun? Arabayla çıkamıyoruz burada. Peugeot vallahi sana burada bir korup geri geri uçarsın. Dibidi Peugeot. Burak da ikide bir gazlıyor bak yanımıza. Burak arabayı kırarım bak. Burak bu işleri bırak. Hadi bakayım. Şimdi bu sefer geçen seferki BMW'yi taşıyoruz, bu garajdan almıştık değil mi? O yüzden bu sefer de gene bu garaja bırakalım. Şu yan tarafa bırakacaktım da vazgeçtim. Dönelim yavaş yavaş. Şöyle şöyle. Ha. Yavaş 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 abi. Şöyle. Ha. Fena fena. Çok iyi. Is yaptı. Burada önce dur lan, yanlış şeye bindim. Ben Merk'e bineceğim aslanım. Y miydi? Aynen Y. Şimdi biz bu arabaları nasıl bineceğiz? O sıkıntı. Arabanın arkasına gittiğimizde acaba dibine kadar gittiğimizde arabaya biner miyiz? Vallahi biniyormuşuz. Güzel. Gel geri. Senden korkuyorum. Sen çok deli egzozdan patlatıyorsun falan. Bak şimdi.
Fena. Sıfır arabayla da gazlamak demeyiz. Bu bir. Onu bıraktık. Gel bakayım Kaan'ın arabası. Eski Passat. Eski Passatçılardan kim kaldı? Kaan kaldı. Gel bakayım geri. Gel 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 gel. Aslında bunu da şöyle binsek bak. Şu açıdan mı çıkarsak böyle? Vallahi olabilir ha. Daha güzel olur. Lan iki al. İki al motoru bağırtma. İki al motoru bağırtma. Uy, bir şey değil mi? Az kaldı bir tane golf sahibi oluyorduk. Sıfırından geçtim bak, sıfırından. Ya şoförüz tabi burada ya. Şoförlük ya <laughs> bizden sorulur. Yani. En güzel şoförler Ferhat Aydın'la başlar. Nasıl bir şeydi bilmiyorum ama öyle olsun. Dur içe geç. Dur içe geç. Heh, gel bakayım şimdi. Gel şöyle. Ha. Oh, vurduk vallahi. <laughs> Nasıl gaz yok taze arabaya. Şimdi burada geriye bakacağız. Direğe vurmayalım. Taze araba şimdi. Böyle ha, bunu da böyle yanına bıraktık mı? Çok baskı araba canım bu da ya. Böyle baskı araba mı olur? Kapat bunu. Dorse indirelim şimdi aşağı. Hop, bu inerken bak nasıl iniyorlar. Gel indirelim. Gel dayıoğlu gel gel. Ulan çıkmıyor lan adam. Kardan adam pati çek. Allah. Vallahi yandık, yukarıya binemeyeceğiz gibi. Harbi mi lan? Ciddi olamazsın. Biraz daha üst. Yürü lan. Ha bindi Allah. O ne lan, araba kaç basıyor lan? Adam durdu, araba durduğu yerde uçuyor. Ama çalışırken gitmiyor, öyle bir şey var. Bu araba oha. Lan dur, araba bozukmuş. Handikim bozuk, neyi bozuksa. Zaten seni sevmemiştim. İstop edip duruyor. Kaç motorsun lan? 0.5 motor musun nesin? 0.5 uç gibisin yani. İkide bir kırılmaya yer arıyorsun. Dur bakayım, el freni çeksek. El freni de yok kanka. Hı, sevmedim bu arabayı. Bir de güzel dedik. Güzel dediğimiz baştak 5 dakika yaşamıyor ki abi. Ne yapsın araba, ne yapsın? Biz güzel diyoruz, arkamızdan araba bozuluyor. Bizde de böyle bir kader var, ne yapalım? Yürü lan. Ve en sevdiğimiz arabaya geldik. Ticari abi. Ticari araba nedir? 1-0 öndedir. Yalansa doğru de chat. Lan. Araba içi yok ki. İçinden sür. Yavaş in. Oğlum ne yapıyorsun Ferhat sen de?
Evet beyler. Değişik bir video oldu. Volkswagen araçlarını yaptık. Bir sonraki bölümde neyi çekelim? Hangi arabanın markasını çekelim? Honda yapayım ya. Honda. Ne zamandır yapmıyoruz? Efe Yavuz'un eski birim falan koyarız. Güzel olur. Olabilir ya. Honda yapabiliriz bir sonraki bölüme. Yani yaklaşık 2 ay sonra. <laughs> 2 ayda bir yapıyorum çünkü bu seriyi. Evet beyler, videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videonun yarısından sonra biraz sessiz kaldım biliyorum çünkü çok yorgunum kanka. Birkaç gündür yorumlara da bakamıyordum bu yüzden. Kusura bakmayın. Hatta birkaç gündür 3-4 gündür yorumlara adam akıllı bakamıyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Baş tacısınız. Kralsınız. Seviliyorsunuz. Bay bay. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay.